Saygıdeğer misafirler, Sivas Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Bilgin salonumuza teşrif etmişlerdir. Hoş, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
E, mahallelerimize yapılan hizmetlerden dolayı Sayın Başkanım, e, mahallelerimize yapılan hizmetlerden dolayı Sayın Başkanım, önce size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimlerin ülkemize, milletimize, şahsımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Ben Sayın Hilmi Başkanımla beş yıl bütün muhtarlarımın adına söyleyebilirim. Gerçekten çok güzel bir istişare içinde çalıştık. Biliyoruz ki belediye ve muhtar iç içe çalışmak zorunda. Biliyoruz ki hizmetler belediye ve muhtarlarla beraber olur. Biz beş yıl içinde bunu başkanımızın yüzüne söylemiyoruz. Bunu bütün muhtarlarımız istişare yaptığımız zaman zaten konuştuk. Gerçekten çok güzel, uyumlu şekilde çalıştığımıza inanıyorum. Bazen üzdük, bazen üzüldük ama beş seneyi bu şekilde tamamladık. Ben Hilmi Başkanı'na bir de helallik istemek isterim. Bana hakkını helal etsin. Ben hiçbir zaman lafımı gizlemedim. Hep bildiğim doğruları söyledim. Bir önceki seçimde Hilmi Başkanımın karşısında durdum. Destek vermedim. Ama Hilmi Başkanım mahallelerimize yaptığı hizmetlerden dolayı bizi hep ezdi. Bundan dolayı hakkını bana helal etsin diyorum. Özellikle bana helal etsin. Ben iki oynamadım, oynamayacağım da. Ama bir tane Sivas var, başka bir Sivas yoktur. Biz sırt sırta verdiğimiz sürece inanıyorum ki Sivas'ımız daha güzel hizmetleri, daha güzel başarılar elde edecektir. Hepinize saygılar sunuyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.
Beş yıl boyunca tüm muhtarlarımızla hem şehre dair, hem bireysel, hem mahallelerimize dair, hem sosyal açıdan cidden güzel, uyumlu bir dönem geçirdik. Ben bu noktada her muhtarımızı bir mesai arkadaşı, belediyemizin bir çalışanı, belediyemizin bir paydaş olarak görerek mahallelerdeki kamunun eli kolu olarak gördük ve her çalışmamıza da muhtarlarımızı dahil ederek yürütmeye gayret gösterdik. Şunu da yapmadık. Topu zorluğu muhtarların üzerine atarak götürmeye çalışmadık. Yükü de birlikte paylaşalım dedik. Külfeti de birlikte paylaşalım dedik. Hizmeti de birlikte yapalım dedik. Ve bu rahmetin, bunun da rahmetini, bereketini, uyumunu gördük ve güzel işler yaptık. Bizim bir yaptığımız bir yoldan, bir alt geçitten, bir üst geçitten, bir sosyal projeden faydalanan bunu zaten anlatıyor. Büyük bir devasa yollar açtık.
Şehre katkı sağlayacak, şehre uzun yıllar hizmet edecek ve şehre vizyon verecek açtığımız yolu biz şunu, şu yolu yapmak demektense o yolu kullananlar, o yoldan geçenler ya adamlar yapmış Allah razı olsun diyebiliyorsa biz ona talip olduk. Yapmış olduğumuz sosyal projelerde, sosyal yardımlarda, gönül belediyeciliğinde bu projeden faydalananlar ya Allah razı olsun belediyemiz bu noktada bizim yanımızda oldu dedirtebildiysek biz buna talip olduk. Biz belediye başkanlığı koltuğunu bir makam olarak görmedik, görmeyeceğiz de. Çünkü biz inancımız gereği de, mensup olduğumuz siyasi gelenekte de makamlar, koltuklar millete hizmet etmenin aracı olarak gördük. Bizim sevdamızla, bizim kavgamızla, sevdamızla, mücadelemizle, hayalimizle ülkemizi güçlü kılmak, milletimizi güçlü kılmak, şehrimizi büyütmek. Bunun derdini, bunun mücadelesini verdik. Eğer gönül kırdıysak bunun için gönül kırdık. Ama gönül kırmamaya özen gösterdik. Şuna inanıyorduk. Yollar yapılır, köprüler yapılır ama kırılan gönüller yapılmaz. Gönül kırmadan bu işi yapmanın mücadelesini verdik. Ve inanıyorum ki bunu da üç yüz altmış bin hemşerimizle birlikte başardık. Şu bizi rahatlatıyor vicdanen. Her gittiğimiz yerde yüz aklıyla karşılanıyoruz. Alnımız açık giriyoruz. Çünkü Allah'a şükürler olsun bugüne kadar yapamayacağımız hiçbir sözün altına girmedik. Vallahi şükürler olsun. Rabbimize şükrediyoruz. Vermiş olduğumuz her sözde yerine getirdik. Eksik olanları tamamlamak, iyiyi daha iyi yapmak, güzeli de daha güzel yapmak adına bir kez daha milletimizin e, takdirine, milletimizin terazisine çıkarak bir kez daha hizmet etmenin desturunu istedik. Ha, inanıyoruz ki sahadayız, sahayı biliyoruz. otuz bir Mart itibariyle aziz e, Sivaslı hemşehrilerimiz bir kez daha bizlere, ekibimize, partimize, adayına, bana e, hız kesmeden Sivas'a hizmet etme imkanı verdiği zaman aynı anlayışla birlikte hizmet yolculuğumuz devam edecek.
Osman Mahalle Muhtarımız Fatih Tırnak. Gökmedrese Mahalle Muhtarımız Nuri Sönmez. Gültepe Mahalle Muhtarımız Ahmet Turan. İstiklal Mahalle Muhtarımız Cemalettin Aslan. Kadıköy Muhtarı Mustafa Güler. Karşıyaka Mahalle Muhtarımız Ortaokul Mahalle Muhtarımız Rüştü Kılıç.